Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte bir tane oyun oynayacağız. Ee, adı birazcık karmaşık. Videonun sonunda söyleyelim. Dondu galiba oyun. Hoş geldin. Lütfen yaşını doğrula. Bu oyun tecrübeni etkileyemeyecektir. Yaşını söyle diyor. beş değil dokuz diyeceğim. Ya dokuz kabul. Oyunun adı şöyle. Battle Raging Stars. Yükleniyor. Aa. He. Direkt. He, aşağı kay. Yukarı. Hı? He. Tuşa bas. Eyvah, rakip saldırıyor. Hı. Oo. Hı. Oo. Aa. Oo. <laughs> Saldırdık. Kazandım. Oo. kırk iki saniyede bitirmişim. İki maç atacağım bu arada. Bir maç daha atacağım, video bitecek. Karakter açtım. Adı neymiş?
Oh, temel paket. Muhteşem diyerek devam edelim. Ee, he, zafer ödülü. Aç. Açmaya başlat. beş saniye falan filan. Aç. sekiz altın karakterler. Karakter seç. Uh. Bitti. Ya ikinci mi oldum? Nasıl olur? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Bildirim butonunu kırın ve neydi? Şunu diyecektim. Ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.